Ben uyurken neler olmuş? Çok güzel şeyler olmuş. Alper Gezeravcı uzaya çıkmış. Artık Türkiye'nin de bir astronotu var ve de Türkiye'nin ilk astronotu uzayda şu anda yolculuğuna devam ediyor ve de işte uzay üssüne gidecek. Orada da çeşitli deneyler yapacak. Baktım şöyle, ne kadar dedim bunları stylist böyle şey yapmışlar. Sanki bir Christopher Nolan filmindeki gibi çekmişler, yani giydirmişler astronotları. Tabii özel sektör olunca böyle oluyor. Biraz daha havalı giydiriyorlar. Böyle devlet memuru gibi, postanede çalışan memur gibi değil de sanki böyle Christopher Nolan filminde oynayan şeyler gibi giydirmişler. Niye çizme giydirmişler anlamadım. Velhasıl astronotumuz ilk mesajını da verdi. Ne dedi bir dinleyelim. Çok güzel bir şey söylemiş. Bakın manşetimiz de onunla ilgili zaten.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Güzel laf. Çok güzel bağlamış. İngilizcesini de verin ya. Niye kesiyorsunuz? Ver, ver dinleyelim İngilizcesini de. Bizim izleyicimiz İngilizce bilir. Sesi verebiliyor musun İngilizcesini? Peki veremiyoruz. Oraya kadar almışlar. İstikbal göklerdedir. Çok güzel bir giriş yaptı. Ve de hani bazıları şey yapıyor. Ya işte ekonomik kriz var. Emekliler 10 bin lira alırken uzayda ne işimiz var? 54 milyon dolar neden verildi? Ya kardeşim bu 54 milyon dolar daha fazla verilmiştir bence. 60-70 milyon dolar verilmiştir. Çocuklarımızın hayalleri için verildi. Çocuklarımız güzel hayaller kursun. Güzel insanlara örnek alsın. Mühendisleri, pilotları, bilim insanlarına örnek alsın diye verilmiş para. Hani diyorlar ya işte şeyden tasarruf olmaz itibardan. Al işte itibarın en babası bu yani. Bundan daha ötesi itibar yok. Şu anda Türkiye'nin ilk astronotu olarak Alper Gezeravcı tarihe geçmiş durumda. Ve de hepimizin gururu. Tabii pek çok şey vardı. Taksim'de herhalde bir tane çadır kurulmuş. Ailesiyle vedası var, çadır var. Yani bence az bile yapıldı. Daha iyi promosyonu yapılabilirdi yani Alper Bey'in. Artık dönüşte inşallah yani. Dönüşte artık daha çok programlarımıza konuk olur. Anlatırız, çocuklara gösteririz, okulları gezer. Değil mi? Düşünsene okula astronot geliyor. Uzaya gitmiş bir adam.
Taksim'deki çadırın görüntüsü var mı? Onu getirelim. Selçuk Bayraktar da oradaymış. Taksim'deki çadırda. Beyoğlu Belediye Başkanı varmış. İstanbul Valisi Davut Gül varmış. Onlar da hep beraber izlemişler. Müthiş bir an. Şimdi tabii bunu şey yapıyorlar. İşte bak görüyor musun? Yerel seçimlerde kullanacaklar. Ya kardeşim yerel seçimde ne kullanacaklar ya? Uzaya gönderdik, çöpleri biz mi toplayacak diyecek yani. <laughs> Uzaya adam gönderdik. Şimdi çöpleri toplamamız için bize oy verin. Atakule'nin üzerine istikbal göklerdedir yazmışlar Ankara'da da. Ailesinin güzel böyle bir görüntüleri var. Ne kadar güzel bak. Bana böyle haberlerle gelin işte yani. Yani ben böyle bir gündemi konuşmak istiyorum. Uzayı konuşalım, deneyleri konuşalım. Ver sopayı oğlum. Ver sopayı anlatacağım. <laughs> Sopayı vermediler mi? Bence Hacı Yakışıklı çok güzel şey anlatır şu anda yani. Uzaydaki çalışmalar nedir? Ne yapıldı <laughs> şu ana kadar? Uzaydaki son durum nedir? Anlatır abi. Mesela sopaya bakar. O sopa eline geldiği zaman diyorum ya, Harry Potter'ın sopası bu kadar güçlü değil yani. Harry Potter'ın sopası ne bileyim 5 tane büyü yapıyorsun. Şey yapıyorsun. Bizdeki sopayı bir veriyorsun deprem uzmanı oluyor. Sopayı eline alan savaş uzmanı oluyor. Sopayı eline alan uzay şeyleri, programları uzmanı oluyor. Mesele sopada, sopada. O sopa var ya. Hay Allah. Cem Yılmaz da tebrik etmiş, diyor ki ilk Türk astronot Alper Bey'e ve emeği geçen herkese başarılar dilerim. Uzay oldu mu biliyorsun her zaman. İşte budur abicim yani. Mustafa Sandal'dan da tebrikler gelmiş. Tebrikler, tebrikler, tebrikler herkesten geliyor yani. Özgür Demirtaş da ilk başta kıllanmıştı Özgür Demirtaş. Hani ya şimdi bunu böyle şey olarak mı yolluyorlar yoksa deney için mi? Şimdi güzel bir tweet atmış, diyor ki ya hayır bu deney için gitmiş. Deneyler yapıyor, güzel bir şey. Güzel bir şey, güzel, güzel. İlla yani AK Parti bunu propagandasında yapacak. Şimdi bakıyorum ben YouTube'da, ya zaten ana akım medya falan izlemiyoruz da YouTube'daki gazetecileri izliyorum bazen. Abi bu yani AK Parti böyle ağzıyla kuş tutsa yaranmak mümkün değil yani. Yine bir şey buluyorlar, yine çakıyorlar. Yine bir şey buluyorlar, <laughs> yine çakıyorlar. Adamı uzaya göndermişler. Aa, bunlar belediye seçimleri için, propaganda için göndermişler. Abi ne diyorsun? Tarihe geçmiş ilk Türk uzayda. Yani hani sadece filmlerde gördüğümüz bir şey hayatımıza geçmiş. Yok yok bunlar şey. Anlatıyor, seceresini anlatıyor. Laf çaka çaka şey yapıyor yani. Niye benim telefonum böyle ötmeye başladı onu da bilmiyorum yani. Of of. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin resmi X hesabından yapılan açıklamada Alper Gezeravcı'nın astronot değil uzay turisti paylaşımlarıyla ilgili açıklamalar yapılmış. Hayır demişler. Astronot olarak gidiyor. Uzay turisti olarak gitmiyor.
Of of. Türk astronotun bir günü diye bir çalışma yapmışlar. Tabii ki yapay zekayla. Millet tabii şimdi işin esprisi de dönüyor yani bir yandan. Bir gün nasıl geçiyor işte. Öyle uzatmış çay içiyor efendim. Yok efendim mangal yapıyor. Yok efendim beni yıka yazmış falan. Yaratıcılıkta had safha. Gel de gülme. Gel de gül. Tabii daha önce hani astronotların şimdi çıkıyorlar ya, o ilk söz çok önemli mesela. İlk Neil Armstrong Apollo 11 ile çıktığında insanlık için küçük, benim için küçük, insanlık için büyük bir adım diye söylemişti. Yani Neil Armstrong değil de onu sunan spiker. Edwin Buzz Aldrin. Armstrong'un ilk adımlarını atmışlar. Tabii gitti mi gitmedi mi bilmiyoruz. Orada da çok komplo teorisi var. Artık onları Levent Gültekin'den dinlersiniz. <laughs> Komplo teorisi deyince Levent Gültekin. Aklına kim gelir? Levent Gültekin. Abicim bu İYİ Partiler var ya, anlaşmışlar AK Parti ile bilmem ne yapmışlar. Üfür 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 ne olacak? Nasıl olsa bir kontrol yok, soran yok. Ya kardeşim sen böyle sallıyorsun. Bu iş nereye gidecek falan. Yok yani. Bak Ruşen Çakır demiş ki kesinlikle demiş TKP'nin adayı Kadıköy'de seçilemez demiş. <laughs> Dedim ki adam seçilecek. <laughs> Çünkü adam ne dese tersi çıkıyor ya. Bir yıl da değil, yıllardır böyle ya. Kemal Kılıçdaroğlu muhakkak seçilecek. Artık başka bir şey yok. İstemese de seçilecek. <laughs> Seçilemedi. Şimdi diyor ki Maçoğlu Kadıköy'de kesinlikle seçilemeyecek. Ben dedim kesinlikle seçilebilir. <laughs> Ya şu anda seçilme ihtimali doğdu adamın yani. Çünkü ben bir dönem böyle ana akım medyaya bakardım. Hani o zamanların ana akım medyasında, şimdi artık zaten bakmıyoruz da. Bakardım böyle hani Taha Akyol işte ne bileyim, hadi isim vermeyeyim böyle. Ne derlerse 180 derece tersi çıkacak. Ne derlerse derdim ki ya tamam bu Recep Tayyip Erdoğan muhtar bile olmaz. Cumhurbaşkanı olacak. Bilmem ne seçilemez. Seçilecek kardeşim. <laughs> Yani ne derse 180 derece tersi yani. Şimdi de onların bayrağını Ruşen Çakır aldı yani. Ruşen Çakır seçilemez dediyse seçilebilir. Seçilir dediyse de seçilemeyebilir yani. Hadi. Hay Allah'ım ya. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Bakan'ın uçuş sırasında şaşkınlık videosu varmış. Neymiş şaşkınlık videosu? Bir izlemedim bakalım neymiş. <laughs> Gitti adam mı diyor. Aa. <laughs> Bir şey demeyeceğim tamam. Ben bir şey demeyeceğim. Bir şey deyince kızıyorsunuz yani. Niye dedi falan diyorsunuz yani.
1963'te uzaya çıkan ilk kadın, Martı kod adını kullanan 26 yaşındaki Valentina Tereshkova. Benim Martı, her şey yolunda, ufku görüyorum, koyu şeritli mavi bir gökyüzü, dünya ne kadar güzel, her şey yolunda gidiyor diye mesaj atmış mesela. Bu arada biz şeyimizi, astronotumuzu biliyorsunuz, parasını bastırdık, gönderdik. Bence hiç sakıncası yok, gönderelim. Nelere para harcıyoruz abiciğim? Ne olacak? Bir tane jet parası değil yani. Orada jetler yan yana dizilmiş yani. 500 milyon dolarlık var, 100 milyon dolarlık var, 50 milyon dolarlık var. Maybach'larla geriliyor onları zaten. Yani. Ne olacak bir tane astronot yollamışız. Millet diyor ki bu kadar paraya değer miydi? <laughs> Abicim paralar nelere, nelere gidiyor yani. Rektöründen bilmem ne ikinci derece şeyine kadar Audi 8 Long'a binmeyenleri dövüyorlar biliyorsun şeyde yani hani şu anda bürokraside. Aha, rektörsün ve Audi Long'a binmiyor musun? Ne biçim rektörsün yani? Nasıl bir rektörsün sen? Anlamadım ki. Rektör diyorsun ama bindiğin araca bak. Tok. Tok. Öyle bir şey yok. O yüzden hiç para mara değil. Onları adam, bu lafları atanlara hiç prim vermeyin yani. Velhasıl biz parasını bastırdık, gönderdik. İyi yaptık, bir şey demiyorum. Japonlar da Ay'a iniş yapan 5. ülke olmaya hazırlanıyorlarmış. Sert iniş değil, yumuşak iniş. Bir ara öyle bir hayalimiz vardı. Ay'a biz füze yollayacağız. Nasıl? Sert iniş yapacak. Abi niye Ay'ı bombalıyoruz? Manyak mıyız biz? Zaten Orta Doğu'da herkes birbirini <laughs> bombalıyor. Yetmiyor, bir de Ay'a yolluyoruz. Gidiyor Ay'a. Sert iniş. Gerek yok yani hani şeylere.